Uzayda gerçekten su var mı? Bu insanlığın en kadim sorularından biri. Gökyüzüne bakan her bilim insanının zihninde yankılanan bir merak. Çünkü su, yaşamın temel taşıdır. Ve su varsa belki yaşam da vardır. Binlerce yıldır gökyüzünü izleyen insanlık artık teleskoplarla, sondalarla, robotlarla bu sorunun peşinde. Her yeni görev, evrenin bilinmeyen köşelerine biraz daha yaklaşmamızı sağlıyor. Uzun yıllar boyunca Mars, kuru, soğuk ve ölü bir dünya olarak kabul edildi. Ama araştırmacılar pes etmedi. Yıllarca kızıl gezegenin yüzeyini taradılar, en küçük ipucunun peşinden gittiler. Ve iki bin sekizde tarihe geçen bir an yaşandı. NASA'nın Phoenix aracı, Mars'ın kutbunda parlak buz kristalleri keşfetti. Bir anda tüm bakışlar bu kırmızı dünyaya çevrildi. iki bin on beşte NASA, Mars yüzeyinde mevsimsel su akıntılarının izlerini bulduğunu açıkladı. Bu, Mars'ta mikroskobik yaşam olasılığını yeniden gündeme getirdi. Üstelik gezegenin derinlerinde hala sıvı halde suyun aktığına dair güçlü kanıtlar var. Bir zamanlar okyanuslar, göller ve nehirlerle kaplı olduğu düşünülen Mars, şimdi yalnızca geçmişin izlerini taşıyor. Ama gelecekte oradan su çıkarıp koloniler kurmak artık bir bilim kurgu hikayesi değil. Peki ya çok daha yakınımız? Ay. Gökyüzünde bize bakan o sessiz komşu. Ay'ın güney kutbunda milyarlarca ton buz saklı olduğu keşfedildi. Astronotlar Ay toprağında atomik düzeyde hapsolmuş su moleküllerini incelerken ufukta dünyanın yavaşça yükselişini izliyor. Gelecekte kurulacak ay üsleri için bu buzlar hayati bir kaynak olacak. İçme suyu, oksijen üretimi, hatta roket yakıtı bile bu sudan elde edilebilir. Ama asıl büyük sürprizler dev gezegenlerin uydularında saklı. Jüpiter'in buzla kaplı uydusu Europa, bilim insanlarına göre yüzeyinin altında dünyadaki tüm okyanuslardan daha fazla su olabilir. Kalın buz tabakasının altında devasa bir okyanus gizleniyor. Yakında gönderilecek robotlar bu buzu delip derinlerdeki karanlık sulara ulaşmaya çalışacak. Ve Satürn'ün uydusu Enceladus. Yüzeyindeki yarıklardan fışkıran dev su sütunları uzayın boşluğuna saçılıyor. Cassini uzay aracı bu su bulutlarının içinden geçtiğinde organik moleküller buldu. Bu, yaşam için en önemli ipuçlarından biriydi. Enceladus'un okyanus tabanında sıcak su kaynakları olabilir. Tıpkı dünyadaki derin okyanuslarda yaşamın başladığı yerler gibi.
Ve şimdi çok daha uzağa bakıyoruz. James Webb Uzay Teleskobu yedi yüz ışık yılı uzaklıktaki bir öte gezegende su buharı tespit etti. Bazı gezegenlerde kalın bulutlar, hatta yüzeyde okyanuslar olabileceğine dair işaretler var. Her yeni keşif, evrenin başka köşelerinde yaşam olabilir mi sorusunu daha güçlü kılıyor. iki bin otuzda başlayacak Europa Clipper görevi, Europa'nın gizli okyanuslarını inceleyecek. Belki de bu görev, evrende yalnız olmadığımızı gösterecek ilk adım olacak. Astrobiyologlar, uzaydan getirilecek her damla suyu mikroskop altında incelerken tüm insanlık nefesini tutacak. Çünkü bir damla su, bir gezegenin tüm hikayesini anlatabilir. Su, yalnızca yaşamın değil, aynı zamanda umutlarımızın da kaynağı. Mars'ın kutup buzlarında, Ay'ın kraterlerinde, Europa'nın derinliklerinde ve belki de hiç bilmediğimiz uzak dünyalarda. Uzayda su arayışı devam ediyor ve belki bir gün gökyüzünde gördüğümüz bir nokta bizim ikinci evimiz olacak.